Haz Solar Nevşehir'den merhaba arkadaşlar. Bugün Nevşehir Şat kasabasındayız. Tahsin abimizin e, bağ evindeyiz. Burada yaklaşık olarak sekiz yüz ya da bin tane e, asması var. E, şu şekilde göstereyim. Bura komple, bir de aşağı taraf sekiz yüz tane komple ağaçları var ve asması var. E, burası için hem sürücü sistemi yaptık hem elektrik e, yaptık. Burada toplamda dokuz panel var. sekiz tane dört yüz yetmiş watt e, Solinvet marka panel. E, bir tane de beş yüz altmış watt Torges A Class panel var. sekiz tane sürücüye bağlı. E, sürücümüzü de göstereyim şu şekilde. E, Frecon marka iki nokta iki üç faz bir sürücü kendisi. Bunu istediğiniz gibi parametresini ayarlayabiliyorsunuz. iki faz, üç faz, tek faz. E, kapasitör iptali, şu kadar çalış, şu kadar dur. E, tankınıza atıp bunu istediğiniz zaman tank dolduğunda durdurabiliyorsunuz ya da tank boşaldığında tekrardan start verebiliyorsunuz. Bayağı özellikli bir sürücü. E, artık Frecon'la çalışacağız. E, şu şekilde e, bir tane D C sigorta, bir tane normal sigorta. üç, üç faz olduğu için üç faz iki yüz yirmi iki beygir pompamızda şu anda elli elli beş metrede. Maksimum frekans test etmek için elli hertz'in üstüne çıktım. Şu anda altmış hertz'e yaklaştı. Ee, bayağı da verimli çalışıyor makinede, güzel. Memnun kaldım açıkçası. Ee, şu şekilde bir pano yaptık. Ee, şu yan tarafına gizli bir tuş yaptık. Torunu fazla olduğu için e, oynamasınlar diye. Burası da böyle bir depo gibi bir yer. Çıkan suyumuzu da göstereyim. Ee, bunlar da kumu biraz milli olduğu için Tahsin abimiz böyle kendince bir icat yapmış. Burada damıtıyor suyu taşırma şekliyle. Ee, kuyumuz burada. Çıkan suyumuz da bu. Yani ortalama altı ton, altı buçuk ton diyelim. Güzel de sündürüyor. Ee, bu şekilde. Ee, panellerimizde gördüğünüz gibi yukarıya e, bir yirmi beş derecelik bir açıyla çatısına dizdik. Bu şekilde. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın diliyoruz. Görüşmek dileğiyle.